Merhabalar, bugün e, programlama dersi örnek dört renkli yazı örneği yapacağız Scratch ile. Bununla ilgili e, videonun daha kısa sürmesi adına biraz bazı şeyleri önceden yaptım. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, Scratch açacağım. Bakalım. Evet arkadaşlar, burada e, Scratch ile ilgili, yani örnekle ilgili yaptığımız e, program açıkmış alt tarafta, fark etmedik. Şimdi e, programı açtıktan sonra örneği, örneğe dönelim. Örnekte diyor ki e, renkli yazı adında bir proje oluşturun. Biz de e, projemizi evet, renkli yazı adında şu kısma yazarak proje ismimizi buradan belirledik. Ardından e, kodla, yani kedi kuklasını silip işte kodla kuklasını sahneye Y sıfır olacak şekilde yan yana ekleyiniz deniyor. O kısım içinde arkadaşlar e, mesela şuradan herhangi bir tanesini sileyim. Sildim. Geliyoruz arkadaşlar. Harflere geliyorum. A harfini getirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu Y sıfır olarak yapacağım. Şuraya getiriyorum, şu hizaya. Şu hizada olsun diyorum. Y koordinatı sıfır yaptığım zaman direkt e, konumunu bulmuş oluyor arkadaşlar. Ben de bunu birazcık ayarlıyorum. Tıkladığım zaman arkadaşlar burada alt tarafta koordinatları <clears throat> görebiliyorum. B'nin koordinatı arkadaşlar o da sıfır, L de sıfır, A da sıfır, K eksi ikiymiş, onu da sıfır yapıyorum. Pardon. Evet arkadaşlar. Buraya kadar yaptık. Yani şuradaki işlemi yapmış olduk. İşte olaylar bloğundan yeşil bayrağa tıklandığı zamanki kısımdan e, olaylar bloğu ve buradan sürükleyerek getirdim.
Arkadaşlar sırayla alt alta eklemiş olduk. Önce e, görsel etkileri temizle, yani ekrandaki görsellikleri temizledik. Ardından bir saniye bekledik. Sonra renk etkisini beş e, değiştirdik. Ardından parlaklık etkisini yirmi beş değiştirdik. Burada bakıyoruz, bu işlem adımlarına geliyoruz. Aynı şekilde görseli temizle, renk etkisini beş değiştir, parlaklık etkisini yirmi beş değiştir. Parlaklık etkisini şöyle yapmış olduk. Ee, yine aynısı, ikisi aynı. Şu kısma geliyoruz. Parlaklık olarak seçtik. Burayı da tabii beşti, yirmi beş yaptık. Aynen değiştirebiliriz. Evet. Ardından e, gelelim diğer kısma. Tüm, tüm kuklalar için aynı komutu ufak değişiklikler yapıp e, sırt çantasına sürükleyiniz diyor. Benim şu an kullandığım Scratch e, kayıt olarak, yani uygulama olarak Scratch tarayıcıda hani bunda e, çanta, e, sırt çantası kısmı yok, backpack kısmı yok. E, bunu daha farklı bir yöntemle yap, yaptık, e, yaptım yani. K harfi için olan bir saniye bekle e, ve renk etkisini beş değiştir komutunu O harfi için iki saniye bekle, yirmi beş yap diyor. D harfini üç saniye bekle, elli yap gibi bu uygulamaları yapacağız. Sırayla gidelim mesela. K harfi için beş değiştir, bir saniye bekle ve renk etkisini beş değiştir. Geliyorum. Şu an ben K harfini bir saniye bekle, beş değiştir olarak doğru. O harfine geliyorum. O harfine ben bunu kısa yoldan ekledim. Aynısı olmuş oldu. Ee, geliyorum arkadaşlar. O harfi için ne diyor? Örnekte O harfi için iki saniye ve yirmi beş olarak değiştireceğiz. O harfi e, değiştir. iki saniye, hani bir saniye iki saniye yapacağız. Renk etkisinde yirmi beş yapacağız. bir saniye iki saniye yapıyoruz ki diğeri bitirmiş olsun. Renk etkisini de yirmi beş yapıyoruz. Ardından D'ye geliyorum arkadaşlar. D'de de bu artık iki değil üç ve elli oluyor. Evet, üç saniye bekleyeceğim. Etkiyi de elli yapacağım. Yaptım. L'yi bu durumda dört yapıyorum. Ee, örneğin etkisi şeyine devam edersek yirmi beş yirmi beş devam ettiği için yetmiş beş, beşe yüz. Burası yetmiş beş olacak.
Evet arkadaşlar, geliyorum. A kısmında herhangi bir şey yok. Burada yapılan iş şu. Kuklanın içerisinde kodlar nasıl taşınıyor? E, sırt çantası tarayıcı kız özellikli olan e, Scratch'ta e, yapılabiliyor. Burada arkadaşlar şöyle sürüklüyorsunuz. İlgili kuklanın içine sürüklediğiniz zaman o kuklaya taşımış oluyor. İşte yirmi beş, şurasını beş saniye yaptım. Renk etkisini yetmiş beşte yüze çıkardım. Artık çalıştıralım bakalım. Evet arkadaşlar. Şu an renkteki değişimler görülebiliyor. Evet arkadaşlar, ilk harfteki K'dan başlıyorum. Evet. Evet, O harfinde bir problem olabilir. Bakalım. iki saniye yirmi beş etki dedi. Buradaki yirmi, yirmi beş <clears throat> e, çok e, <clears throat> olmadı. yüz yirmi beş yapalım. Bakalım ne olacak. Evet, çalıştıralım arkadaşlar. Evet. Bunu bir sınırsız döngü içerisine de <clears throat> koyabilirdik. Ama örneğimiz bu şekilde olduğu için örneği bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Bu örnek bu kadar olmuş oldu.